İrfan Usta YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere 200 metrekarelik büyük bir dükkan, geniş bir zemine şap nasıl uygulanır onu göstereceğiz. Kapının seviyesi yüksek olduğundan dolayı biz kapı seviyesini ölçtük. 15 santim şap atmalıyız. Normali 8-9 santim olması gerek ama zemin seviyesi yüksek olduğundan bu da çimento ve kumumuzun çok gideceğini gösterir. Ama zarar verir anlamına gelmez ve biz farklı bir uygulamayla biraz daha akıntı verirsek su terasıyla kodumuzu alacağız. Şapımız 20 santime çıkmış olur. Düzgün 5'e 10'dan terazili anoları 2,5 metre arayla harçla uygulamasını yaptık. Biz döşediğimiz ano aralarına 12 santim moloz doldurduk. Ve şapımız 8 santime çıkmış oldu. Böylece normal şap nasıl atılıyor kendi seviyesine geldi. Umarım size yardımcı olmuşuzdur. Evet, ustalarımız çalışıyor. Tevsiye yapıyorlar. Şapın altına gelecek. Seviye çok yüksek olduğu için şu an beton taşlarla dolgu yapıyoruz. Evet, şu an Orhan ustamız dolgu işlemini yapıyor.
Evet, görmüş olduğunuz şekilde terazili, anolu, tertemiz bir şekilde hayırlısıyla şapımızı bitirdik. Böyle videolarımızın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olursanız memnun olurum. Umarım videomuz size faydalı olmuştur.